Bu 74 adam artık köle değildi. Onlar kaçaktılar. Ve adrenalinleri azalırken şu soruyla yüzleştiler. Sırada ne var?
That moment of euphoria would have passed very quickly because they were wanted men and they would have realized that when they were caught, they would be killed.
O coşku dolu anlar çok çabuk geçti. Çünkü onlar aranan adamlardı ve yakalandıkları zaman öldürüleceklerini çoktan kavramışlardı. Bir plana ihtiyaçları vardı. Yaşamlarına düzen vermeye, bir tür yapılanmaya ihtiyaçları vardı.
They need a plan, they need a shape, they need some kind of structure in their lives.
Gladyatörler bir lidere ihtiyaç olduğunu biliyorlardı. Seçtikleri adam Spartaküs'tü.
Spartaküs liderlik yeteneklerine sahip biri olmalıydı.
Spartacus must have had qualities of leadership. Men must have stopped and listened when Spartacus spoke to them.
Spartaküs onlarla konuştuğu zaman adamlar duruyor ve onu dinliyorlardı.
First off, there would be his personal charisma, which obviously he had in spades.
İlk olarak kişisel karizması olmalıydı ve çok açık ki buna fazlasıyla sahipti.
He was the kind of person that people listened to and would follow.
O insanların dinleyeceği ve izleyeceği türden bir adamdı.
And second, he seems to have had a vision.
Ve ikinci olarak vizyon sahibi biri olduğu görülüyordu.
He had an idea what to do.
Kaçışlarından sonraki ilk günleri hayatta kalmakla ilgiliydi. Yiyeceğe, elbiselere ve silahlara ihtiyaçları vardı. Güney İtalya kırsalı boyunca yolculuk yaptılar ve yol boyunca çaldılar.
O planlı hareket eden bir adamdı.
He's a man with a plan.
Köleler kendilerini hareketli savaş birliği şeklinde organize edecekler ve kırsalın içinde kaybolacaklardı.
They're going to organize themselves into a fighting mobile unit, and they're going to disappear off country.
Sönmüş Vezüv Yanardağı'nın nüfusu az olan bayırlarına doğru yol aldılar. Spartaküs, ücra tepelerde bir üs kurmayı planlıyordu. Roma karşılık verdiği zaman yapacakları savunmaya hazırlanmak için bir süre orayı kullanacaklardı. Bu arada kölelerin kaçtığı haberi Roma'ya ulaştı. Senatodaki adamlar onları dinliyorlardı. Harekete geçmek zorunda olduklarını biliyorlardı ama bunun bir tür kriz olduğunu düşünmüyorlardı. Onlar için bu, ulusal ölçüde bir acil durum değildi.
This is a local problem, a police action, not something you need to disturb.
Bu yerel bir sorundu. Emniyet sorunuydu. Kendilerini rahatsız edebilecek bir sorun değildi.
74 köle büyük bir savaş gücü sayılmazdı. Kesinlikle Roma'nın elit grubunun günlük yaşamını etkileyecek bir şey değildi.
Capua might as well have been thousands of miles away in that Rome sees itself as the center of the universe and completely invincible.
Ayrıca Capua binlerce mil uzaktaydı ve Roma kendisini dünyanın merkezinde ve tamamen erişilmez olarak görüyordu.
Köleleri yakalamaları için 3000 adamdan oluşan bir milis gücü oluşturuldu.
The Romans who are sent against Spartacus are not seasoned legionaries.
Spartaküs'e karşı gönderilen Romalılar deneyimli lejyonerler değildi.
These are raw recruits.
Onlar henüz çaylaktı.
These are at best rookies on the police force, and they're the ones who have been charged with finding these gladiators.
Daha çok polis gücündeki acemilerden oluşuyorlardı ve onlar bu gladyatörleri yakalamaları için gönderilmişlerdi.
The man who led them was an unknown official called Glaber, who seems to be totally inexperienced, totally naive, no doubt did not take the threat seriously.
Onlara komuta eden adam Glaber adında tanınmamış bir subaydı ve tamamen deneyimsiz, naif yapıda biriydi. O da tehdidi ciddiye almıyordu.
Glaber ve adamları güneye, Vezüv'e doğru yol aldılar. Ve Roma normal yaşamına döndü. Daha sonraki zamanlarda olanlarla ilgili ilk raporlar geldi. Glaber dağın eteklerine ulaşmıştı. O, Spartaküs'ün güneye inen tek yolunu bloke ettiğine inanıyordu.
He's so confident he doesn't bother to fortify his camp.
Kendine güveni o kadar tamdı ki kampını sağlamlaştırmayı bile düşünmedi.
This is a major sin Roman military thinking.
Bu, Roma askeri doktrininde büyük bir günahtı.
Bu, utanç duyularak anlatılan bir hikayeydi. Romalı bir komutan kayıtsız davranmış ve tembellik yapmıştı.
We are talking here not just about an ordinary slave revolt.
Biz burada sadece sıradan bir köle isyanından söz etmiyoruz.
We are talking about a revolt by gladiators, men trained to kill.
Burada gladyatörlerin isyanından, öldürmek için eğitilmiş adamların isyanından söz ediyoruz.
We are talking about a revolt led by an extraordinary man, one of the most dynamic men of the ancient world, in fact.
Olağanüstü bir adamın önderliğindeki bir isyandan söz ediyoruz. Yani antik çağ dünyasının en dinamik adamlarından birinden.
Dağın diğer tarafında başka bir yol daha vardı. Glaber'in kampının arkasındaki dik uçurumdaydı. Spartaküs adamlarına asma dallardan ip örmelerini emretti. Sonra hepsini aşağı sarkıttı ve birkaç nöbetçi dışında herkes uykudayken gizli bir saldırı başlattı. Bunu bir katliam izledi. Spartaküs kampı ve içindeki her şeyi ele geçirmişti.
You'd have had gladiators used to hand-to-hand combat, taking on these Romans who were used to fighting in open squares, in formation.
Büyük ve açık alanlarda ve düzen içinde savaşmaya alışkın Romalılara karşı birebir dövüşmeye alışkın gladyatörleri vardı.
It was no contest.
Rakip bile olamadılar.
Bu küçük bir grubun kaçışının bir isyana dönüştüğü andı.
Bu muhteşem bir karşı koyuştu.
This is a wonderful gesture of defiance.
O şöyle diyordu, ben istediğim zaman bunları sizin elinizden alabilirim.
He's saying, look, I can take this away from you whenever I You have the temerity to send these useless people against me.
Bana karşı bu işe yaramaz insanları gönderme küstahlığını gösterdiniz.
You are not treating me with the respect you should, and here is the proof of that.
Bana karşı gereken saygıyı göstermiyorsunuz ve işte bunun kanıtı.
I now have the formal trappings of your power.
Şimdi ben gücünüzün üniformalarına sahibim.
Vezüv'de olanlar bir mesaj gönderiyordu. Roma savaş makinesinin aşağıladığı insanlar tarafından parçalanabileceğini söylüyordu. Bu haber yayılırken Güney İtalya'nın her yerindeki kölelerin içinde bir kıvılcım çakıyordu. Köleler Spartaküs'ün yaptıklarını özgürlük için bir fırsat olarak görüyorlardı ve birçoğu efendilerinden kaçtılar. Bu adamlar gladyatör değillerdi. Onların çoğu tarlalarda çalışıyordu. Asla bir savaşa katılmamışlardı. Ama Spartaküs'ün kendilerini komuta etmesini istiyorlardı. Onlar da Spartaküs'ün sorumluluğuna girdiler. Ama onların geçmişleri farklıydı. Farklı diller konuşuyorlardı. Spartaküs gibi Trakyalılar, Galyalılar ve Almanlar da vardı.
They have the same goal, perhaps, the same quest for freedom, but that is an idyllic aim.
Belki onların da hedefi aynıydı. Aynı özgürlüğü arıyorlardı. Ama bu ütopik bir şeydi.
It's not a reality.
Gerçekleşmesi çok zordu.
Gerçeklerle yüzleşmek Spartaküs'ün işiydi. Onlar sadece kaçıyorlardı.
Şöyle dedi, biz bir arada kalacağız, disiplinli davranacağız.
He said, we're going to stick together. We're going to be disciplined. We're going to plunder the countryside for everything that we need.
İhtiyacımız olan her şey için kırsalı yağmalayacağız.
We're going to fight the Romans, and we're going to win.
Romalılara karşı savaşacağız ve kazanacağız.
Köle Spartaküs adamların lideri haline gelmişti. Ve savaşın gerektirdiği görevleri yerine getirmek zorundaydı. Açık alan savaşlarında Roma'nın bu adamları yok edeceğini biliyordu. Yasa dışı asiler grubu dünyanın süper gücüne karşıydı. Bir gerilla savaşı sürdürmek zorundaydı. Spartaküs aylarca kaçak kalmak zorundaydı. Romalı milisler peşine düşeceklerdi. Ama bir şekilde onlarla nasıl baş edileceğini biliyordu.
Spartacus doesn't have much choice except to fight dirty.
Spartaküs'ün kirli bir savaş sürdürmek dışında bir seçeneği yoktu. Hiç beklenmedik anlarda hiç beklenmedik yerlere saldıracaklardı.
They're going to attack when they don't expect it, where they don't expect it.
Adamlarının Romalı bir birlik tarafından kıstırıldığını haber aldığı zaman Spartaküs karanlığa kadar beklemiş ve cesetlerin yere dikilen sopalara bağlanmalarını emretmişti.
Onlar uzaktan nöbetçiymiş gibi görünüyorlardı. Spartaküs gecenin karanlığından yararlanarak adamlarını kaçırdı. Romalılar boş bir kampı kuşattıklarını ancak ertesi sabah şafak söktüğü zaman kavradılar.